Sadece birkaç damla yağmur görüşünüzü ne kadar etkileyebilir, hiç düşündünüz mü? Cevap, silecek sisteminizin gücünde gizli. Silecekler, yağmur, çamur ve toz gibi dış etkenleri temizleyerek sürüş sırasında görüşün net kalmasını sağlar. İlk oto cam sileceği bin dokuz yüz üç yılında Mary Anderson tarafından geliştirildi. Mekanik kol ile çalışan bu basit sistem, Bosch'un icat ettiği yüksek mühendislik ürünü muz tipi silecek teknolojilerine de ilham verdi. Bosch silecekleri aerodinamik tasarım yapısı sayesinde yüksek hızlarda bile cama tam temas sağlar. U V ışınlarına ve aşınmaya dayanıklı kauçuk malzeme iz bırakmayan ve sessiz temizlik imkanı sunar. Bosch Aerotwin serisi ise uzun ömürlü performansıyla farklı araçlara tam uyum gösteren ileri teknoloji çözümler sunar. Bosch, net görüşün sürüş güvenliğindeki yerini bilir ve tüm silecek sistemlerinde maksimum dayanıklılığı hedefler. Bosch olarak aracınız için en doğru çözümleri profesyonel hizmet anlayışıyla sunuyoruz.